Çınar Ata gel buraya. Çınar Ata ıslanmak istiyor. İyi, ben gidiyorum içeriye. Bakın biz paten sürmeye geldik. Patenleri burada. Ama yağmurda mahsur kaldık. Çınar Ata. Çınar Ata birazcık patenini sürebildi. Ondan sonra ıslandık. Ama çok güzel. Bakın patenleri de burada. <laughs> Babası Çınar Ata'yı yakalamaya çalışıyor ama Çınar Ata kaçtı arkadaşlar. Şöyle kolumdan başım göstermeye çok feci ıslandık. Çınar Ata biz gidiyoruz. <clears throat> Sesim de çıkmıyor. Biz gidiyoruz oğlum. Gelmeyeceğiz, gideceğiz, ıslandık hadi. Çınar Ata bu karton poşet birazcık daha burada durursak hepsi yere dökülecek, patenlerim burada kalacak. Götüremeyeceğiz. Bak bir de Allah. O ayaklarınla. Arkadaşlar sana hep güldü Çınar Ata. Hadi gidelim. Al babası. Hoşçakalın arkadaşlar.